Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size... Bir dakika ya. Maskeyi de çıkaralım mı?
Ama kim annesi mi kullanıyor?
Çekim için çıkaralım.
Sosyal medyacı babası mı?
Ses iyi gitmiyor çünkü.
Ha, iyi o zaman. Tamam.
Tamam.
Tamam o zaman hadi çıkaralım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yanımda Mert arkadaşım var. Mert merhaba.
Merhaba Deniz, nasılsın?
İyiyim, sen?
Valla ben de iyiyim. Ne olsun işte.
Bugün Mert'le röportaj çekeceğiz. Herkese böyle röportaj çekmeyi deneyeceğim. Şu an yanımda Mert var. Ondan dolayı onunla çekiyorum. Şimdi Mert, öncelikle kendini birazcık tanıtır mısın? Böyle klasik bilgiler verir misin?
Öncelikle ben Mert Erdoğdu. 13 yaşındayım. Genel bilgiler bu kadardı.
Adın ne senin bakayım?
Faruk. Bob Marley Faruk.
Bob Marley Faruk mu? Gel lan buraya. Tanıdın mı beni? Arif ben.
Yemeğimi bunları yemesi lazım. Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçiyor hocam. Etsiz olmaz. Vallahi delerim mideni. Kanıtayım mı şimdi mideni? Kanıtlayayım mı?
Şaka yapıyorum bu arada gerçekten.
Tamam, evet, tamam. <laughs> Gülüyorum oğlum zaten. Alınsam alındığımı söylediğimi biliyorsun.
Yani biliyorum. Mert bu arada çok da açık sözlüdür. Peki şu anda hangi karakteri oynuyorsun?
Şu an Ayberk karakterini oynuyorum.
Birazcık anlatabilir misin?
Anlatayım. Şimdi Ayberk karakteri daha çok kafası yerinde olmayan bir tip. Yani
Seninki gibi senin kafan da uçuyor zaten. O da IQ'sundan dolayı. Bu arada Mert de 156 IQ, onu da söyleyeyim gerçekten.
aga 156 değil.
Kaç
154 mü?
154.
154 mü? 154 IQ.
<laughs> Deniz senin IQ alalım. Geçtik, devam ediyoruz.
Ben abla bu kısmı yayınlamam. <laughs>
<laughs> Ne var?
Bilemiyorum artık. Bir çikolataya falan anlaşırsak eğer.
Alaman çikolatası getirince anlaşırız. Ben kendimi anlattım. Sen kendini <laughs> anlat biraz.
Hayır, kafası yerinde bir karakter değildi. En son orada kalmıştı.
Ha, çok zeki bir arkadaş olduğunu söyleyemeyeceğiz. Ve fiziksel açıdan da vücudu çoğu şeye el vermediği için bu arkadaşın.
Evet. Bekleyin.
Burada Mert'in vücudunun %70'i kas.
Evet.
Sağ ol.
Mert'te şimdi siz böyle birazcık geniş vücutlu olarak görüyorsunuz ama Mert'i böyle yarısı kas komple.
Tamam o zaman. O zaman biraz da klasik ve saçma sorulara geçelim. Burcun ne?
Evet.
Oğlak.
Hiçbir şey bilmiyorum Oğlak'la ilgili.
Anlatayım sana. Daha çok şey, idealist bir burç. Ve duygu konusunda hiç yani kimseye taviz vermez.
İdeal.
Yani şöyle taviz vermez. Yani duygu konusunda kimseye bir şey anlatmaz.
Çaktırmayın, bir şey anlamıyorum. Orada bazı şeyler sorabilirsin.
Tamam sorayım bakayım.
Sor. <laughs>
Boyun kaç?
Bu sorulara hiç girmeyelim.
Canlı sorular sordu.
Bir şey diyeceğim. Mert ayağa kalkar mısın?
Ben bu ayakta.
Bak.
<laughs>
Bekle bekle ayağına kalk. Sen de kalk.
Ben kalk.
Kalk kalk çocuğum. Tamam, okey. Oo.
<laughs> Boy farkı o kadar var ki kalp krizi geçiriyorum. Daha sonra ne sorabilirim? Ben şimdi onu da düşünüyorum. Takviye gelsin.
<laughs> Takviye.
<laughs> Takviye sorular. Burada soruya ihtiyacımız var. <laughs> Yes.
Okul okul zor mu peki?
Yes, soru sor. Ha evet.
Okul ve çekim.
Okul. Okul hayatı cidden kolay aslında. Ama şu yüzden kolay. Öğretmenlerimiz çok iyi insanlar.
Buradan selam vermek ister misin?
Hacer hocam, Asuman hocam, bütün hocalarım selam olsun.
Bir şey sorabilir miyim? Sözünü keseceğim ama. İlk söylediğin iki hocan senin en sevdiğin hocaların mı?
Almanca hocalarım.
O zaman Almancayı çok seviyorsun.
Onu sevmek zorundayız zaten. <laughs> Ve zaten sevdiğim bir dil. Sırf Almanca için İtalya'da gittim zaten.
Aa. O zaman şimdi Almanca birazcık yapalım bence.
Olabilir.
Tamam yapalım.
<laughs> Şimdi ben okuyacağım, tamam mı? Sen de şey yapacaksın. Cevaplarını vereceksin.
Tamam.
Bu arada ben Almanca'da yani benim ödülüm var Almanca okumakta.
Bilmemek için Almanca ödülün var yavrum.
Ben biliyorum.
<laughs> Sen biliyorsun.
<laughs> Onu da biliyorum.
Heh.
Şimdi. Schön.
<laughs> Değilsin bir.
Schön o schön. Güzel demek.
Schön.
Güzel demek.
Doğru. Schwer.
Şinel, şinel mi şiver mi?
Schnell. Schwer. Hiçbir şey bilmiyorum.
Oğlum.
<laughs>
<laughs> Kafamı karıştırdın.
Bir dakika, böyle ben okuyamıyorum.
Almancayı hiç karıştırmayalım bence.
Okuyamıyorum. Birkaç kelime söyler misin?
Yani nasıl kelime?
Seyircilerimize mesela
Şöyle de. Şimdi o diyor ki birkaç kelime söyler misin? Sen de kelime diyebilirsin.
İstersen kısaca kendini tanıt Almanca.
Ama banka falan, oturduğun yer, adres falan söylemiyoruz. Tamam.
Arkadaşlar bugün de bu kadar. <laughs> Daha şakayı kaldıramam ben.
Daraldım. Anıldım.
Ya direkt basitçe kendimi tanıtayım. Hallo, ich bin Mert, ich bin 13 Jahre alt. Ich komme aus der Türkei, aus Istanbul. Ich wohne in Istanbul. Ich...
Niye her şey iyi?
Aga ben demek çünkü.
Ben de.
Ben demek.
Yani diyor ki ben, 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 ben.
Hani ben bu efektleri yapardım. Şimdi daha çok zorlanacağım. Ne yapacağız?
Zorlansın.
<laughs>
Tamam sen konuş biraz Almanca.
Das ist my...
Das ist fantastisch.
Bilmiyorum ki hiç.
Tamam Rusça konuş.
Ne diyeyim? Kelimeler söyle.
Kendini tanıt.
Heh.
Kapatıyorum. <laughs>
Hadi yavrum.
Hadi.
Bakalım.
Ama şu an stres yok. <laughs> Привет, меня зовут Денис. Меня 11 лет. Я живу в Стамбуле. И я люблю мой друг Mert.
А других деток?
Не люблю.
Не надо такое.
Ну я шучу. Bir şey anladın mı kardeşim?
Aga bir şey anladıysam arabalıyım ya.
Yani dediklerim kısaca.
Çaktırma.
Anladı.
Anladım.
Anladı.
Her şeyi anladım.
Anladı. <laughs>
Dedi ki benim ismim Deniz dedi. İstanbul'da yaşıyorum dedi. Mert benim çok iyi bir dostumdur dedi. Anladım. <laughs>
Yalnız gerçekten hepsini anlamış.
Kesinlikle öyle bir şey dedi.
Anne kadrajda değilsin.
%100. Of.
<laughs> Kadrajda.
<laughs> Tekrar. Kesinlikle öyle bir şey dedi.
Yağız görünüyor.
%100. Öyle, öyle.
Kameramanı da gösterdiğimize göre. Şimdi ben sana ben ne sorabilirim? Ha, son bir soru soracağım.
Sor.
Oyunculuğa nasıl başladın?
Oyunculuğa nasıl başladım? Aslında bu daha çok benim mental aritmatiğe gidiyordum ben. Daha küçükken ilkokulda mental aritmatik ya matematiğin bir değişiği gibi düşün.
Nasıl yani, anlatır mısın?
Bir tane abaküs gibi bir şey çalışmaya başlıyorsun. Şimdi o mental aritmatiğe başladığım zaman ben daha önce bir ajansa kaydolmuştum ilk gittiğimde. Ama sonra babam beni aldırmıştı daha fazla uğraşmaya gerek yok diye. Sonra ben oraya gittiğim zaman bir tane kadın vardı. Çocuğu da oyuncuymuş. Demişti ki babama, Özkan Bey bu çocuğu gidin bir ajansa yazdırın. Öyle başladı tekrar aslında olay. Ondan sonra gitti gitti gitti. Yaklaşık 7-8 yıllık serüvenin sonunda şu an buradayız işte.
Peki Ayberk karakteri olmasaydı hangi karakter olmak isterdin?
Yani burada. Tozkoparan'da.
Yani Tozkoparan İskender'de hangi karakter olmak isterdin?
Arda olmak isterdim. Çok çok güzel bir fantazi dünyası var. <laughs>
<laughs> Tabii fantezi dünyasını siz daha bilmiyorsunuz. İleriki bölümlerde neler oluyor neler. Siz daha izlediniz mi?
Oo.
İzlemediniz tabii. İzleyin.
Göreceksiniz bak.
Evet.
Buradan izlemeyenlere selam olsun.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Biz bu videoyu ne zaman yayınlarız? <laughs> Şimdi o sıkıntısı da var şimdi. Dizinin başlaması lazım <laughs> öncelikle.
Gülüzüm çalıştıracak mı? Ha, tamam o zaman bence o zaman kapanış
NP NP.
Aynen, bugünlük o zaman maskemizi takıyoruz.
güzelce bir yapalım. Mutsuzlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı.
Benden de bu kadardı.
Benden de bu kadardı.
Yeter, bir daha da istemiyoruz
Devamlı
<laughs> Tamam.
diyerek.
Eğer videoyu beğendiyseniz like atmanız yeterli veya yorumlara yazıp belirtmeniz yeterli. Mert, son diyeceğim bir şey var mı?
Kanala abone olmayı unutmayın.
Bye.